Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlerle birlikte Eylül'le sohbet edeceğiz. Kendini tanıtacak Eylül sizlere.
Evet.
Gördüğünüz gibi konuğumuz var. Burada denizde de çekiyoruz arkadaşlar. Biz bir gezi yaptık.
Evet, Denizli Köyü.
Evet, şimdi başlayalım mı Eylül?
Başlayalım. Ben Eylül İlhan.
Evet. Kaç yaşındasın?
Ben 10 yaşındayım.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
4. sınıfa gidiyorum.
Kaça geçeceksin?
5'e geçeceğim.
Evet. Ha.
Allah'ın izniyle.
Sen nerede oturuyorsun?
Denizli'de oturuyorum. Evet.
Hangi mahallede?
Hangi mahallede? İşte onu bilmiyorum arkadaşlar.
Senin en çok sevdiğin arkadaşın hangisi?
Hangisi? Benim çok sevdiğim arkadaşım tabii ki de.
Tabii ki de arkadaşlar ben oluyorum.
Bir de ikincisi arkadaşım Belinay.
Daha bugün tanıştık. Arkadaşlar daha bugün tanıştık.
Evet. Çok sevdim kendisini.
Arkadaşlar bu arada bilmiyorsunuzdur da biz babamın jandarma arkadaşı Hüsamettin var. Yani Hüsamettin abi. Onun bu yeğeni oluyor.
Evet.
Öyle tanıştık. Yani ben de diyorum ki ilk bak arkadaşım ilk YouTuber'la tanıştın. Bence bu anı bir videoya çekelim dedim. Öyle çektim. Arkadaşlar sonra neler soralım? Senin öğretmenin adı ne?
Benim öğretmenim adı Hacı Bekir Ünal. Ama o artık gitti yani. Koronavirüs oldu. Sonra ayrılmak zorunda kaldı.
Evet.
Sonra biz bir hafta gitmemeye kararı aldık.
Okulun adı ne?
Amiroğlu İlkokulu. <laughs> Çok özleyeceğim. Ben bu arada Şemikli'ye gideceğim.
Arkadaşlar duyamadı da okulun adını. Baştan söyler misin?
Amiroğlu İlkokulu.
Arkadaşlar benim de Borsa İstanbul İlkokulu. Biliyorsunuz Denizli ve Tarsus arasında 8 saat mi? Biraz daha çok saat var. Yani biz anneannemi aldıktan sonra 8-9 saat var.
9 saat var. Evet. Biz oraya gitmedik de onlar bize gelince 9 saat sürdü tam.
Arkadaşlar bu arada ne oldu söyleyeyim mi? Ben Tarsus'tan Adana'ya geçtim çünkü anneannemi almak üzere. Sonra Bursa'ya 8 saatte gittim. Arkadaşlar annemin 3 hafta izni vardı. Biz 3 hafta izinle gezi turu yaptık. Yani eski planlamıştık ama sonra planımız oradan kayboldu. Çünkü 2-3 gün durduk.
Evet. Biraz önce ne yaptık söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Evet. Söyleyelim gerçekten. Söyleyelim. Tamam. Biz Almira ile yani Yağmur Almira ile şu kalemle. Bir dakika getireyim.
Dur.
Sen konuşa koy.
Arkadaşlar yüzümüzü çok kötü yaptık. Hele de ben. Arkadaşlar benim canımı çıkartacaktı. En azından annelerimiz gelmişti ki.
Hemen çıkarttık yani. Bakın arkadaşlar, bununla tükenmez kalemle yani. Hemen silmeye başladık yani telaşla. En çok benimki kötü oldu.
Arkadaşlar bir de burada benim uçuğum var. Çok kötü. Bu kız benim uçuğuma getirdi.
Benim kafama değil. <laughs> Kafamda da vardır yani.
Arkadaşlar mürekkepli kalem yazsaydım anne kız yazacaktım buraya.
<laughs>
Anne bana kız yazacaktım arkadaşlar. Bu arada benden birazcık büyük bu. Yine de biz arkadaş olduk.
Evet. Evet.
En
Başka.
sevdiğin renk ne?
Turuncu. Senin.
<laughs> Arkadaşlar bu çok kötü bir soru sordum.
Pembe.
Pembe, mor, mavi, kırmızı. Beyaz.
Güzelmiş.
Beyaz bir de.
Siyah.
Arkadaşlar biz gezi turuna çıkmıştık.
Bekletme arkadaşlar.
Siyah demişken böyle kardeş mi? 3 tane kadın vardı. Üçü de siyah giyinmişti. Dedim ki anne bunlar siyah takımı olmayasın dedim. Arkadaşlar biz Efe ile bir kere bir şey yapmıştık hatırladığınız kadarıyla. Böyle bir şiir okumuştuk dışarıda.
O videosunu izledim.
Evet güzeldi ama.
Evet. Çok güzeldi.
Ama sonra oyunu oynamaya başlamıştık. Arkadaşlar orada Öykü'nün, Efe'nin ikizi var. Onun adı Öykü. Karşı komşuyuz. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Onlara
Aşk olsun. Aşk olsun.
buradan kalp gönderiyorum. Bir de bu yeni arkadaşımı da çok sevdim. Neden söyleyeyim mi?
Evet.
Aynı benim gibi. Arkadaşlar pardon ama Öykü bunu duymasın. Öykü'den daha çok seviyorum. Ama arkadaşlar bir tık üstü. O 9, bu 10. Yani öyle. Tamam mı?
Ha, okey.
Öyküler bunu duymasın arkadaşlar. Bak kötü olur yoksa.
Arkadaşlar bir tane daha konuğumuz var. Kim acaba o? Kim?
Kim?
Ekranı çevirelim mi? Çevirelim mi? Biliyorsun.
Evet evet.
Çevirelim hadi.
Arkadaşlar bir dakika.
Şöyle yapalım.
Bir dakika çevirelim.
Ha şöyle çevirelim ya.
Neydi adı?
Neydi adı, neydi?
Ta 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 tam arkadaşlar, konuğumuz bu. Paşa. Biraz önce bizden çok kaçıyor.
Paşa. Arkadaşlar video çekmeye çalıştık. O videoda olmadı. Arkadaşlar bakın.
Evet.
Paşa'ya çekirdek verecektik. Ama çekirdek <laughs> veremedik.
Evet, sonra o videoyu yükleyemedik, sildik.
Evet arkadaşlar ama çekirdek vereceğiz derken kavga challenge oldu yani. Bakın arkadaşlar.
Çok tatlı bir kuş. Cinsiyeti erkek.
Arkadaşlar biliyor musun?
2 yaşında.
Erkek 2 yaşında. Arkadaşlar bu 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında gibi değil mi?
Ama 2 yaşında arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu arada benim bulutum var. Bilenler vardır herhalde. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın kaç peçete harcadık. Kaç şey harcadık. Arkadaşlar şuranın haline bakın, haline.
Evet, yani bu kadar. Bu kadar bakar mısın? Bu kadar şey oldu yani.
Arkadaşlar bu kadar.
Yani gada.
Arkadaşlar annemizin korkusundan bir türlü yapamadık.
Evet.
Arkadaşlar yoksa bu kız benim canımı çıkartacaktı valla.
Benim de beynimi çıkartacaktı. <laughs> Allah Allah. Şimdi sorular benden. Almira, senin en sevdiğin videon ne?
Söylüyorum. Bilmem, hepsi daha güzel yani. Bence ilk gönderdiğim video arkadaşlar görenler varmışsınızdır. Ben mangal yakıyordum.
Ben görmedim ama.
Kardeşim de mangal yakıyordu. Ya da buzdağını, hepsi çok güzel arkadaşlar. Yani ben onların hepsini seviyorum. Arkadaşlar benim sevdiğim videolar video çok ama benim en sevdiğim arkadaşlarım sizlersiniz. Bunu da bilin. Bir de bu takipçim.
<laughs>
Bir de Öykü ve Efe'yi çok yani bunları eşit seviyorum. Yani arkadaşı sevmemek olmaz. Yani.
Evet. Teknolojik alet, evde hangi teknolojik aletlerin var?
Ya bu bir sorulur mu ya?
Sorulur tabii ki de. Arkadaşlar sorulsun hadi. Söyle.
Kaç tane olduğunu da söyleyecek miyim?
Söyle.
Bir bilgisayar,
Evet.
3 tane telefon, bir tane televizyon, bir tane tablet, 6 teknolojik araç var. Arkadaşlar neydi adı? Çamaşır makinesi sayıyor muyuz?
<laughs> Hayır, onu saymıyoruz. Şimdi ben mi söyleyeyim yoksa geçelim mi başka soruya?
Bence sen de söyle çünkü ben sana çok zor sordum.
Evet. Şimdi benim bir televizyonumuz var. 3 telefonumuz var.
Bir dakika.
3 telefonumuz var.
Bir dakika. Arkadaşlar telefonunun şeyini söyleyeyim mi? Markasını söyleyeyim. Bir de şifresini söyleyelim mi?
iPhone. Hayır, hayır, hayır. Onu söyleyemeyiz.
Arkadaşlar ama arkadaşlar senin telefonunu alamaz ki.
Ya almasınlar. <laughs> Niye alıyorlar neyse.
Doğru. Doğru, Eylül'ün telefonunu da kaydetmiş olabilirler mesela.
Evet yani.
Arkadaşlar bu Eylül TikTok çekiyormuş ama yüklemiyormuş, doğru mu?
Evet, tavsaklarda. Ama eskiden çok çekiyordum. Takipçilerimi buradan el sallayayım.
Kız çok güzel. Çok güzel güzel yapıyor kız. Bom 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 bom.
Öyle videom var.
Ya.
Söyle var.
Boks mu yapıyor? Söyle.
Sip pa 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 la vela bana vela mala vela la vela sala vela bala vela bala vela sip pa pa pa.
<laughs> Gülme krizi geçirdi arkadaşlar.
Evet, gülmek biraz.
Arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ama Arapça mı bilmiyorum hangi şarkı. Düzelteyim önce tacımı. Arapça mı bilmiyorum ama bilenler de varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar söylüyorum. Le li li le li la ves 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 giriyanma u le lu li le le la ziru ziru fi.
Vıs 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 li Allah la la u la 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 lu le li.
Baştan yapalım mı? Dur ben söyleyeyim sonra sen söyle.
Tamam. Tamam.
Le li li le li la ves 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 giriyanma u le lu li le la ziru fi le devi gunma edebi fatihiku hepoy gusun nisnai u dedi garani mehnu ninnik nari nisnai bu da kahra zada kahra.
Ha ne li la vıs vıs Allah la u la la le di vi la
Arkadaşlar şimdi arkadaşım söyleyecek. Eylül ben çekileyim.
Li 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 ule li la bus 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 bis li li. Ne?
Olmadı.
Evet, yapamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer şarkımıza geçelim mi? Talha'nın en sevdiği şarkını söyleyeyim. Dur Leyla.
Ben de kardeşim.
Dur Leyla var. Sonra
Hay söyle söyle bir tane şarkı, en sevdiği şarkı.
Dur Leyla, Leyla şarkısı. Ya bunu söyleyelim ya. Tamam söyleyeyim.
Biraz önce mi söyledim?
Kardeşim helikopter pat pat yap dedi ki amca mekanda kişi başı 4 kare anca bir yanda. Alkol bir yanda, karısı elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Gümüş dişimde, altın cebimde.
Güzelim ben seni hemen sevinme. Soruyoruz mücadele olmadın işte varsa her işte bir hayır. Güzelim bu gece benim için hayır.
Bu kadar söyle.
Arkadaşlar bu kadar.
Şimdi benim kardeşimin sevdiği müzik.
Arkadaşlar
Söyleyeyim mi?
şöyle.
1, 2, 3. Ha, how you like? Dun, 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 dun. Yeah, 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 yeah.
Ben bu şarkıyı biliyorum.
I take five.
Arkadaşlar keşke buradan şarkı açabilseydim. Arkadaşlar şu anda biri geldi. Hüsamettin'in annesi. Bu arada arkadaşlar şunu aranızda yapan var mı şunu? Bakın. Bilmiyorum ama şu tabloyu aranızda yapanlar varsa becerikliler. Arkadaşlar ben çok yetenekliyim resim konusunda.
Ben de yetenekliyim, yetenekliyim. Çok güzel.
Bu kızın yetenekliği ne söyleyeyim mi? Arkadaş bulması.